1985 yılında başladığım tenis kariyerim tüm hayatımın akışını yönlendirmemde onur duyduğum en büyük etken olmuştur. 1992 yılında ilk kez temsil ettiğim Türk tenis milli takımım kariyerim boyunca 50 kez genç milli, 17 kez A milli olma gururuna erişmiş olan bir tenisçiyim. Ayrıca tüm yaş gruplarında Türkiye şampiyonlukları kazanmakla beraber ITF Dünya Gençler kategorisinde ilk 100 oyuncu sıralamasına giren ilk Türk olma başarısını yakaladım. Ortaokul ve liseyi Amerika Birleşik Devletleri'nin Florida eyaletinde okuduktan sonra Texas Teknik Üniversitesi'nde siyaset bilimi bölümünü tam tenis bursu ile okuyarak bitirdim. ATP 690 numaraya kadar yükseldiğim tenis hayatım boyunca 70 ülkede Türkiye'yi temsil etmiş olarak 2006 yılında profesyonel tenis kariyerimi noktaladım. Tüm tenis kariyerim boyunca edindiğim tecrübeler doğrultusunda profesyonel olmak, dünya sıralamasında yer edinmek ve yükselmek, Grand Slam ve olimpiyat şampiyonlukları yaşamak için verilen mücadelenin ağırlığını, zorluğunu bizzat yaşamakla beraber Türk tenisi adına neler yapılması gerektiğine en ince detayına kadar vakıfım. Bu bağlamda Türk tenisi için oluşturacağımız ve kuracağımız Türk tenis sistemini bugüne kadar hiç görülmemiş bir hacimde dünyada tanınmış ulusal ve global firmaların maddi katkılarını alarak destekleyeceğimizi şimdiden beyan etmek istiyorum. Vizyon ve gayemiz oluşturacağımız Türk tenis sistemini tüm kıtalara ihraç ederek bir dünya markası yaratmaktır. Türk tenisçilerimiz için oluşturacağımız etkin, efektif ve disiplinli sistem sayesinde dünya çapında başarılara imza atacak Türk tenis şampiyonları yetiştirerek Türk tenisinde bir çığır açacak ve Türk tenisine çağ atlatacağız. Bunun için Türkiye Tenis Federasyonu Başkanlığı'na adayım.